Dünya Türk Türkiye'de yaşayan futbolcuların nasıl dolandırıldığını da konuşmaya başladı. Nasıl biz burada konuşuyoruz? İşte dünyaca ünlü eski futbolcu Arda Turan on üç milyon dolarını kaybetmiş. Sadece biz değil, tüm dünya konuşuyor.
on üç nokta dokuz.
Evet, dokuz o dokuz milyon da çok büyük para tabii.
Çok.
Yani yirmi yedi milyon lira yapıyor hemen hemen.
Ama nasıl oluyor? Yani şimdi e, futbol zekalarıyla işte dünyaya e, parmak ısırtan, dünyada ve başarılı olarak gördüğümüz kişiler, ara paslarda ne kadar e, başarılı olan futbolcular, sonra teknik adamlar, bizim Türkiye'nin yıldızları nasıl oluyor da kandırıldı, nasıl oldu da dolandırıldı? Şaşırıyoruz.
Sadece biz değil, tüm dünya şaşırmış. İşte daha fazla kazanma hırsı mı diyelim artık. Yani böyle bir inançla hareket edilmiş. Başlayayım mı dünya gazetelerinden?
Başlayalım lütfen.
Ee, ilk olarak İtalya'dan Corriere dello Sport. En çok Arda Turan tabii burada e, gündemde. Çünkü kendisi Barcelona'nın, Atletico Madrid'in eski futbolcusu. Yani Avrupa'da da en tanınırlığı en yüksek bu dolandırıcılık olayındaki isim Arda Turan. O yüzden haberler genelde Arda Turan üzerine. Corriere dello Sport İtalya'nın çok köklü ekonomi, çok köklü spor gazetesi. Orada diyor ki Atletico Madrid'in ve Barcelona'nın eski yıldızın, yıldızının sonu kötü oldu. Burada meteliksiz kaldı Arda Turan diye bir ifadesi var. Daha önceki e, davalarını hatırlatıyor. Yaralama ve silah bulundurma e, davalarını hatırlatarak bundan bahsediyor. Artık çılgın harcamalar yok, lüks yaşam yok, kötü yatırımlar yok. Bir banka müdürü tarafından dolandırıldı, tüm birikimini kaybetti ifadesi var. E, İtalyan gazete Corriere dello Sport'un. İspanya'da ise La Razón gazetesi bunu internet sitesinde haberleştirdi. Bir banka müdürü tarafından dolandırılan eski La Liga oyuncusu. Zaten İta- e, İspanya gazetesinin manşeti bir önceki e, görüntüdeydi. Hilal'den rica edelim. La Razón orada olması gerekiyor.
Gelsin o da. Hilal.
Her şeyini kaybetti. Her şey ortadan kayboldu. Hem Barcelona hem Atletico Madrid'de forma giyen e, futbolcu Arda Turan'ın, eski futbolcu Arda Turan'ın yine Eyüpspor'da teknik direktör olduğunu da hatırlatarak haber yapmışlar. Kapital, yani bir az önce verdiğimiz görüntü ise Fransız. Fransız gazetenin Arda Turan'la ilgili haberi, bir dolandırıcılık yüzünden Arda Turan mahvoldu diyor. on üç milyon euro kaybettiğini, işte euro ile dolar arasında bir tabii fark var, kur farkı var, o yüzden çok var.
Çok var.
O yüzden on üç milyon euro belki daha doğru olabilir. on üç nokta dokuz milyon dolar olabilir belki ama
Ya bir kısmını almış, yedi buçuk milyon eurosu kalmış. İşte orada kendisini dolandıran Seçil Erzen'le konuşmasında anlatıyor. Arda Turan kendisini anlatıyor. Sonra diğer futbolcular diyor ya koskoca diyor Emre Belözoğlu ya diyor. Emre Belözoğlu ne halde biliyor musun sen? Sen bize bunu niye yaptın diyor. Depremzedeye bağış yapmak istedim. Bana o parayı bile vermedin. Evimi sattırdın, arsamı sattırdın, barkımı sattırdın. Niye yaptın bize bunu diye isyan ediyor. Bütün servetim sendeydi. Çoluğumuzun çocuğumuzun rızkını aldın ya. Ben şimdi yirmi bin dolarım kaldı. Seçil bütün servetim sendeydi. Ben ne yapacağım? Karıma şimdi ne diyeceğim diyen birisi. Peki hani niye böyle oldu? Kimsenin mi aklına gelmedi? Bankanın önünde, pastanede bu paralar böyle bir para trafiği işlerken nasıl kandılar? Ellerinde dekont yok. Bir kağıt var. Yan tarafta bir bankacıya gel şuna bir imza et deniliyor.
Ortada bir belge de yok. Ne olacak? Acaba e, ilgili banka bunu ödeyecek mi? Bankacılık Denetleme Kurulu B D D K devreye girecek mi, girmeyecek mi? Onun notları da gazeteci İsmail Saymaz da birazdan onun da bilgisini aktarırız.
Tabii işlem bankada yapılmadığı için aslında burada futbolcuların derdini anlatması da zor. İşlem bankada yapılmıyor. Bir, yani resmi bir dekont yok. Boş bir A dörde imza atılmış. Daha önce de biz o peçeteye atılan imzaları hatırlıyoruz. Reza Zarrab davasından.
Evet.
Yani hani burada böyle bir e, dolandırıcılık, kara para aklama, yani kara para aklama durumu yok ama işte resmi olmayan bir kağıda imza atılmış ve çok genç yaşta başladıkları futbol kariyeri ve ardından kazandıkları e, müthiş rakamlar ne yazık ki işte gitmiş. İspanya, Fransız gazetesi diyor ki güneşin karda, güneşin, güneş, özür dilerim, e, güneşte karın eridiği gibi serveti eridi ifadesini kullanmış Fransız gazete. Bir başka İtalyan gazete ise Galatasaraylı Arda Turan için talihsizlik, işte on üç milyon kayıp, tüm birikimimi, işte can paramı kaybettim ifadesine yer vermiş Arda Turan'la ilgili. Haberimiz de hazırdı hatta, detayları oradan bakabiliriz.
Hazır. Hemen haberde gelsin ekranları. Sonrasında e, gazeteci İsmail Saymaz B D D K nasıl değerlendirdi, nasıl yorumladı, bunun bilgilerini paylaşıyor köşesinde. İzleyelim, konuşalım.
Bir para harcıyoruz, bir para var. Çok büyük paralar da harcamıyoruz ama bu para bizim için çok kıymetli.
Bankanın genel müdürünün haberi var mı?
Yok, mahvedecek beni onlar.
Bu paranın bir kısmı battı mı? Anlat ki Seçil'cim yardımcı olalım. on sene yatacağın yerde beş, beş sene yatacağın yerde üç sene yatarsın, anladın mı?
Benim imzam olduğu için garantiniz o. Banka ödemek zorunda.
Yüksek kar vaadiyle futbol dünyasını dolandırdığı iddia edilen eski banka müdürü Seçil Erzan'a parasını kaptıranlardan biri de Arda Turan. İddiaya göre Seçil Erzan'a önce üç milyon dolar verdi. Kısa süre sonra bir milyon dolar kar alınca daha çok kazanmak için arkadaşından dört milyon dolar borç aldı. dört milyon dolara arsasını da sattı. Tüm parasını eski banka müdürüne teslim etti. Toplamda yedi buçuk milyon dolar parası buhar oldu. Diğer mağdurlar gibi Arda Turan'ın kırk altı günde dolar bazında yüzde iki yüz elli üç getiri vaat etti iddiaya göre Seçil Erzan. Yargı süreci devam ederken bankanın teftiş raporu ortaya çıktı.
Peki Fatih Hoca kârda mı bu işte?
Valla Arda bir şey söyleyeceğim. Normal şartlarda hoca kârdaydı.
Elden ve üçüncü kişi üzerinden para verilmesi ortalama zekaya sahip herhangi bir kişiden beklenmeyecek bir davranıştır.
Nerede abi kanıtlar? Hata yaptığımı düşünüyorum. Pişmanım, üzgünüm yani.
Futbol dünyasının ünlü isimlerinden kar getirisi vaadiyle elden para almakla, o paraları da geri ödememekle suçlanıyor eski banka müdürü Seçil Erzan. iki yüz on altı yıla kadar hapsi istenen Erzan'ın tutukluluğu devam ederken her gün yeni bir ayrıntı ortaya çıkıyor. Arda Turan'la Seçil Erzan arasında geçen telefon yazışmaları dosya olarak mahkemeye sunuldu.
Çoluğumuzun çocuğumuzun rızkını aldın ya. Benim şimdi yirmi bin dolarım kaldı. Borçlarımı ben sana saydım. Tüm borçlarımı biliyorsun. Yarın ne yapacağım Seçil?
Gideyim tefeciye filan. Ben sana dünya para getirdim Seçil, bütün servetim sendeydi ya. Ben ne yapacağım? Karıma şimdi ne diyeceğim Seçil ya?
Uzun vadeli hayallerimi söylemek istemiyorum. Kimseye kendimi güldürmek istemiyorum yine futbolculuğumdaki gibi.
Arda Turan gibi Emre Belözoğlu'nun da tüm birikimini kaybettiği, hatta depremzedelere bağış yapmak için Erzan'dan para istedikleri de yazışmalarda yer aldı.
Emre abi ne zorluklarla verdi. Adamın bir lira parası kalmamış. Koskoca Emre Belözoğlu'nun ya. Adam dört nokta iki milyon dolar veriyor. Ya senden para istedim Seçil ya. Bana bir yüz bin euro ver de bağış yapayım diye. Millet beş yüz bin lira bağış yaptık diye dalga geçiyor. Sana yalvardım para ver. İnsanlar zor durumda diye deprem bölgesine yardım yapalım diye.
Hoca bizim hayat büyüğümüzdür. Bizim için kutsaldır.
Fatih Terim'den üç yüz bin dolar aldığını, parayı ona iade ettiğini söylemişti mahkemede Seçil Erzan. Hatta futbolcuları eski banka müdürüyle de Terim'in tanıştırdığı iddia edildi. Kayıtlarda Arda Turan, Terim'in kar edip etmediğini de sordu.
Peki Fatih Hoca kârda mı bu işte?
Valla Arda bir şey söyleyeceğim. Normal şartlarda hoca kârdaydı.
Eğer Fatih Terim varsa adaletin olduğu yerde vardır.
Yazışmalarda Arda Turan ana parayı alabilmek için garanti isterken Seçil Erzan garantinin imzası olduğunu söyledi.
Bankanın genel müdürünün haberi var mı?
Yok, mahvedecek beni onlar.
Bu paranın bir kısmı battı mı? Anlat ki Seçil'cim yardımcı olalım. on sene yatacağın yerde beş, beş sene yatacağın yerde üç sene yatarsın, anladın mı?
Benim imzam olduğu için garantiniz o. Banka ödemek zorunda.
Hayırlısı her şeyin, bakalım nasıl.
Hem bu yazışmalar hem de bankaya ait kayıtlar, görüntüler on iki Ocak'taki duruşmada hakim tarafından değerlendirilecek.
Şimdi batık tablosuna bakalım. Gazeteci İsmail Saymaz, biz de burada altını çizdik. Ne kadardan söz ediyoruz? Hemen şöyle bir ekrana da yansısın. E, buradaki tablo yirmi dokuz kişi ve şikayette e, bulunmasının üzerine karşımıza çıkan tablo kırk üç milyon dokuz yüz yirmi bin seksen iki dolar artı on beş nokta beş milyon lira. Bunları bugünkü kurdan, dünkü kurdan, bugünkü kurdan çevirdiğinizde karşınıza bir milyar iki yüz altmış milyon liralık bir batık tablosu çıkıyor. Sonra burada çelişkili durumlar var. B D D K inceliyor. Bununla ilgili ne olabilir, hani ne yapılabilir, bu nasıl bir dolandırıcılık diye. B D D K diyor ki çekilen ve yatırılan paranın izini sürmek için şikayetçiler tarafından yirmi üç bankadaki beş yüz bin lira, beş yüz bin dolar ve beş yüz bin euro üzeri çekimler incelendi. İncelendi de hani fiziki ve nakit şekilde bir gerçekleşme yok. Yani bankanın işlemlerinin içine dahil edilmiş bir durum yok.
B D D K bankayı uyarsa dahi e nasıl ödenecek bu para? Bir çelişki olarak karşımıza çıkıyor. Arda Turan'ın yedi buçuk milyon doları. Volkan Bahçekapılı kendisi Emre Belözoğlu'nun akrabası yakını dört nokta üç milyon doları. E, Fırat Özdemir, Semih Kaya'nın menajeri dört nokta dört milyon doları. Emre Çolak'ın üç nokta iki milyon doları. Semih Kaya'nın üç nokta iki milyon doları. Selçuk İnan'ın bir nokta neredeyse iki milyon doları Fatih Terim fonu denilen bir fona yatırılmış. İşte kağıtlar gelmiş gitmiş, resmi evrak görünümünde de değil. Ama diyor ki İsmail Saymaz, e nasıl oluyor da Terim'in bu dosyada ismi geçmiyor? Yani bir şikayetçi olarak dahi nasıl geçmiyor Fatih Terim'in bu dosyada ismi? Ona da dikkat çekiyor. Zafer.
Evet, yani burada en büyük e, mağdurların en büyük şeyi, handikapı bütün parayı elden vermeleri, herhangi bir banka kaydına girmemeleri ya da bankadan gönderse bile bir açıklama yazmamaları, açıklamada işte bu fona gönderiyorum diye bir şey yazmamaları onların en büyük burada mağduriyetinin sebepleri. Şimdi bu dava çok da konuşulacak. Belli ki uzun da sürecek bir dava. Göreceğiz ne olacak ne bitecek, merakla takip edeceğiz. Çünkü rakam bir nokta iki milyar lira çok büyük bir rakam, dev bir rakam.
Çok, çok.
Yani devlet baş, bazı ülkelerin devlet bütçesi bu kadardır yani dünyadaki o üçüncü sınıf ülkeler diyorlar ya, hani daha gelişmemiş olan ülkeler için söylüyorum, bir nokta iki milyar çok büyük rakam.
Bir rapor var. E, bankanın teftiş raporu ve o teftiş raporunda da hani ortalama zekaya sahip bir kişi buna inanmaz, böyle bir paraya, böyle bir e, işte fona, neyse öyle bir fon da yok da buraya para yatırmaz diye o teftiş raporu da çarpıcı. B D D K devreye girdi çıktı kulislere göre işte geldi, ortalama zekaya sahip herhangi bir kişiden beklenmeyecek bir davranıştır. Yani nasıl olur da evraksız, belgesiz, hani bir de niye kişiye özel bir fon olsun? Neden bu yapılsın? Neden bu süreç içinde e, kimse gitmemiş, sormamış? Hani bankanın yönetimi tanınan da bir kişi futbol dünyası açısından niye sormamışlar? Hani bizim paralar ne oluyor? İşte katlanıyor diye ya da katlansın diye bu paralar yatırılmış. Ama karşılarında şimdi çok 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 büyük bir dolandırıcılık durum. Nerede peki bu para?
Tabii bu para nereye gitti bir de? Yani böyle bir para vardı, bir yere gitti. Yani buharlaştı diyoruz tabii de hani kelime, yani lafın gelişi olarak buharlaştı diyoruz ama buharlaşmamıştır para, buharlaşmaz.
Bu para bir yerde ya da bir yerde eridi, borsada eridi, işte ne bileyim sanal parada eridi, kumarda eridi, bilmiyoruz.
Bu para bir yerde ama nerede? Ya da
Bu paranın da izi sürülüyor. Evet, bu konuya tekrar döneriz ama başka sıcak konular da var.
para iz bırakır derler bu arada. Tabii bunun izi mutlaka bir yerde bir şekilde bulunacaktır diye düşünüyorum.